Tabi havaların soğumasıyla domuz gribi hastalığında da artış yaşandı. Uzmanlarsa domuz gribinin en belirgin özelliğinin aşırı kas ağrısı olduğunu belirtiyor. Peki domuz gribinden korunmak için neler yapmalıyız? Bir bakalım cevabına.
Havalar soğudu. Viral hastalıklar kendini gösterdi. Bu hastalıklardan biri ise influenza, yani domuz gribi.
Çoğu kişi tarafından griple karıştırılabiliyor. Ancak domuz gribinin ana belirtisi yoğun kas ağrısı.
En böyle belirgin özelliği çok yaygın bir kas ağrısı yapması, ateş olması, baş ağrısı yapması. Bu üç özellik çok tipik influenza'da, yani domuz gribinde çok tipik.
Bir arada kendini gösteren hastalıkların semptomları da birbirine benziyor.
Diğer viral enfeksiyonların neden olduğu grip durumlarında burun akıntısı, kuru öksürük, boğazda yanma, geniz akıntısı, bunların hepsi ortak görülüyor ama influenza'da çok bariz olarak çok yaygın bir kas ağrısı, yaygın bir halsizlik, bir baş ağrısı, çocuklarda bulantı, kusma ve ateş gözleniyor.
Peki influenza kaç gün devam ediyor?
Bir günden 5 güne kadar bulaştırıcılığa sahip. Biz influenza virüsüyle karşılaştığımız zaman ikinci günden itibaren semptom, yani şikayet göstermeye başlayabiliyoruz.
Çocuklarda kronik hastalığı olanlar ve yaşlılarda influenza'nın açtığı rahatsızlık daha uzun sürüyor.
Virüsü vücudunda taşıyan kişi 7 güne kadar bulaştırıcılığa sahip olabiliyor. Bizler de virüsle karşılaştıktan sonrasında 2 ila 5 gün içerisinde şikayetlerimiz ortaya çıkabiliyor. Yaşlı kişilerde, kronik hastalığı olan kişilerde, çocuklarda influenza'nın yol açtığı rahatsızlık daha uzun sürüyor. Daha sağlıklı kişilerde, bağışıklık sistemi tam olan kişilerde bu süre bir 5 gün, bir hafta şeklinde son buluyor.
Domuz gribinden korunmak için nasıl önlemler alınmalı?
Kişi hapşırdığı zaman, öksürdüğü zaman havaya damlacık yoluyla virüs asılı kalıyor. Şimdi bu damlacık yoluyla, solunum yoluyla enfeksiyondan korunmak için maske takmak lazım. Öncelikle hasta kişinin maske takması lazım ki etrafa virüs bulaştırmayalım diye. Bir de el hijyeni çok önemli. Çünkü hapşırdık, kapı koluna temas ettik, o virüsü oraya bıraktık. Diğer kişi gelip kapı kolunu tuttuğu anda ağzına, gözüne götürdüğünde direkt o şekilde de virüsü almış oluyor. Yani biz de maske ve el hijyeni bulaştırıcılık konusunda çok önemli.